Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Alpine Coin'in öz ve sade bir şekilde teknik analizini yapacağız. E, bir de arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. İstediğiniz coin olursa direkt izleyebilir, istemediğiniz coin olursa sadece yana kaydırarak e, bildiriminizi izlemeyebilirsiniz. Yani demek istediğim, abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayınız. Verdiğim bilgi, yorum, tavsiye kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgi ve yorum amaçlıdır. Bugün Alpine Coin'in neden düşüş sebebiyle birlikte açıklayacağım bir formasyondan dolayı aşağı düşen bir şey. Bakın şurada bir ters üçgenle karşılaşan bir coin ve burada sıkışıp ya burada inecekti. Zaten zamanı geldiğinde düştü ve tabii ki bu üçgen şu şekilde olaydı her şey çok farklı olabilirdi. Bakın şu şekilde olaydı her şey daha farklı olabilirdi bu coin. Zaten gördüğünüz üzere şurada güçlü bir, bakın güçlü bir direnç noktası var. Fibonacci çizgisini görüyorsunuz değil mi? Fibonacci çizgisinde güçlü bir direnç noktası var burada ve bu da aşağıdaki güçlü bir destek noktası olarak düşünebiliriz. Zaten büyük ihtimalle ya bu alt Fibonacci'ye gelecek, burada alım yapma, yapmanız güzel olabilir. Hani yukarı doğru tepki aldığında, veyahut da şuradan belki, bak belki şuradan bir tepki alır çıkar olduğu yerden. Hani bunu dikkatli olmak lazım. Ama tabii ki yine de yatırım tavsiyesi vermiyorum. Alım yapım zamanını siz belirleyin. Yani şu anda biraz alsanız aldığımızı düşünecek, belki de şuraya gelecek. Tekrardan hangi seviyeler onu da bakalım. Tekrardan e, şey seviyesi yedi sekiz seviyelerine arkadaşlar. Tekrardan sekiz seviyelerine gelecek. Veyahut da buradan tepki alıp dokuz ona doğru tekrardan yol alacak. Ve zaten burayı kırdıktan sonra hedefimiz neresi oluyor? on bir. Tekrardan on bir seviyelerine, hatta buradan da daha yükseklere çıkabilme ihtimali var. Bakalım bir. Hatta o gerçi o on sekiz çıktığı gün o sayılmaz. Burada zaten şey var arkadaşlar. Aslında bu çizgileri güncel olarak bir üçgene benzetebiliriz. Aslında nasıl olabilir? Şöyle yatay, zaten üçgenden dolayı aşağı kırılım gelmiş. Yani ters üçgen olsa büyük ihtimalle yukarı doğru yönlü olacaktı. Ama dediğim gibi tepki alacağı noktalar sekiz veyahut da olduğu şu anki yerden de alma ihtimali var gibi duruyor ama yine de yatırım tavsiyesi değildir. Oradan döneceğini sanmıyorum. Biraz aşağılara düşer. Eğer şöyle bir şey düşünürsek belki buradan da alabilir. Hiç belli olmaz. Takip edin. dokuz yedi seviyelerini, bakın bu dokuz on seviyeleri ve on seviyesi ve sekiz seviyelerini. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada bu çizgilerin aynısını çizebilir. Siz de takip edebilirsiniz rahatlıkla. Zaten e, gördüğünüz üzere şuradan tepki aldığı an çok yine yükselebilir. Bakın buradan tepki aldığında hep yükselmiş. Bir kere tepki almış ama yine de güzel yükseliş yakalamış oradan. Şimdi indikatörler yardımıyla üç beş tane bir şey yapalım ve videoyu bitirelim. Dediğim gibi ters üçgenden dolayı buraya kadar iniş bekleniyor. E, toplanması bilmiyorum. Belki olduğu yerden tepki alır veyahut da alt Fibonacci çizgimize temas etmesi bekleniyor. Gelin indikatörleri de yapalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar.
Tamam. Şimdi E M A, E M A'mız bize ne demiş? E M A'nın dediği şey şu anlık çok kötü bir düşüştü arkadaşlar. Bakın E M A'nın dediği zaten düşüş gösteriyor halen. E M A şu anda biraz daha düşeceğini söylüyor bizlere. Bollinger Bandı, Bollinger Bandı alt banta dayanmış. Arkadaşlar bakın şurada çok tehlikeli bir şey var. Bant daralmış ve yönü aşağı. Yani bu yine sekizi görür gibi geliyor. Ama yine de hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyor. Bakın sadece tahmin. Ama alt banda demiş. Alt bandan orta banda çıkma ihtimali var ve orta bandan da üst banda çıkma ihtimali var. Bunu da göz önünde bulundurun. Ama alt banda temas etmiş. Biraz düşüş bekleyebiliriz. Biraz daha. Volatilite <laughs> hiç hacim yok arkadaşlar. Şu anlık fazla bir hacmimiz yok. M A C D geç de olsa bir sinyal veren bir şey. Bu ne vermiş ki şimdi? Aşağı doğru bir kırmış. R S I ne diyor? R S I artık aşağı görmüş. Yani sanki şöyle bir şey arkadaşlar, nasıl söyleyeyim? Geçmişe bakarsak R S I hani bir yönünü yukarı çevirirse, trend yönünü yukarı çevirirse güçlü bir yükseliş bekleyebiliriz. Bunun da sinyalini vermiş ama halen düşüş gösteriyor. Bakın söyleyeyim size. Halen düşüş gösteriyor ama yukarı yönünü döndürdüğünde R S I'dan belki şeyi aldığınızda, onay aldığınızda ve M A C D'den onay aldığınızda e, alım yapabilme şansınız olabilir. Gene de yatırım tavsiye vermiyorum. Kendi yatırımınızı kendiniz yapın arkadaşlar. Videoyu da fazla uzatmayayım. Hoşça kalın. Bay bay. Başka videoda görüşmek üzere.